Silhouette Studio programında biraz da soldaki ikonlardan bahsetmek istiyorum. Ok işareti mouse'la seçiyoruz. Herhangi bir şekilde yaptığımızda onu işte ok tuşuna basıp boşluğa basıp tekrar seçmemizde yardımcı oluyor. Bunlar renk verme tuşları, bunlar çizgi renkleri, kısa tuşlar daha kolay gözüksün. Şunu açık renge boyayalım gibi. Noktaları düzenle. Noktalarla oynayabiliyoruz. Noktalar ekleyebiliyoruz. Bakın burada iki kere tıklattığım zaman örneğin eğri yap dediğim zaman eğri olabiliyor. Dolayısıyla elle manuel diye isimlendiriyoruz. Şekillerde çizebiliyorsunuz. Dokunduğum yerde nokta yapıyor. Ve bunları köşe ayırabiliyorsunuz, eğimler verebiliyorsunuz gibi birçok şekle sokabiliyorsunuz bu nokta sayesinde. Eğer otomatik bir vektörizasyon yaptınız ve kalitesini beğenmiyor iseniz yine o şekli seçip noktalara gelip kendiniz elle düzeltebiliyorsunuz. Bir alttaki delete tuşla sildim. Bir alttaki yine bize çizgi çizmemize yarıyor. Mouse'la bastım, çektim. Shift tuşuna basılı tutarsam dikey 45 derece veya yatay çizgiler çizebiliyorum kolaylıkla. Daha sonra birbirini takip eden çizgiler çizebiliyorum ve üzerine geldiğim zaman bunlar birleşiyor ve bir şekil oluyor. Yine eğri olarak içinden devam edeyim. Bir desen beğendiniz, etrafından bu şekilde çizebilirsiniz. Veya bir yay da yapabiliyorsunuz. Bıraktım. İşte büyütüp küçültebiliyorum. Ve tamam dediğimde o şekilde kalmış oluyor. Bu özellikle bu şekilde. Bir alttakinde biliyorsunuz kare, kenarları oval olan daireler. Burada da yine ovalliği istediğimiz kadar kırmızı noktalarla oynayabiliyoruz. Bunlar bizim elimizde. Birbirinden ayırdığımız zaman belli bir yere kadar güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Daire biliyorsunuz Shift tuşu tam daire tam kare yapıyor. Basılı tutarak çekiyorsunuz. Kontrol ise paralel olarak elips veya işte dikdörtgen yapıyor.
İlaveten çokgenler var. Sildim hepsini. Çokgenler var. Shift'e basıp asılı tutup çekerseniz ve mouse'u döndürürseniz çokgen beşgenden başlıyor. Burada sayıyı arttırarak kenar sayısını arttırabiliyorsunuz. Buralardan döndürebiliyoruz gibi özelliklere sahip. Kalemle çizme var. Güzel bir özellik. İşte yine diyelim bir elma geldi ve etrafını hassas bir mouse'la çizeceksiniz. Mouse'a basılı tutup ve sürekli çekip böyle bir çizgiler elde edebiliyorsunuz. Veya daha dairesel yapmak istiyorsanız yine bunları elde edebiliyorsunuz ve ok tuşlarıyla da bunlarla rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Hassas işler yapmak isterseniz. Ctrl A ile hepsini seçip delete tuşuyla sildim. Notlar ekleyebiliyorsunuz yazılarınıza. Çok önemli olabilir. Not almak isterseniz bunlar kesilmiyor ama bakın şöyle işte küçük notlar ekleyebiliyorsunuz gibi. Ekranda duruyor ama hiçbir kesim özelliği yok. Silgi ve bıçak var kesimde. Ne iş yaptığına bakalım. Şöyle bir şeyimiz olsun. Bir renk de verelim. İlla burayı açıyoruz ama açmamıza gerek yok. Daha sonra silgi ile istediğimiz yerini silebiliyoruz ve silginin dairesel mi, kare mi olduğunu veyahut işte büyüklüğünü rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. Silginin görevi bu. Bıçak ise bunu istediğimiz şekilde ayırıyor, basıyoruz ve yine shift tuşu dikey yapıyor. Bıraktık. İki parçaya böldü, ayırdık. Bu parça ve bu parça. Bıçağın da görevi kısaca bu.